Ya başkan bak bir şey var aklımda. Bir deneyeyim, arayacağım ben seni. Dur geliyor, arayacağım ben seni. Geliyor, arayacağım.
Ay aşkım kusura bakma ya. Şirkette telefonu unutmuşum. Ondan sonra ne oldu sana?
Yok ya bir şey, boş ver.
Ne oldu aşkım? Ne oldu sana?
Ya öyle çocuklarla oturuyorduk işte, konu konuyu açtı. İşte akşam dışarı çıkalım dedik.
Sen ağlıyor musun?
Niye soruyormuşum sanki karım izin verecek miymiş? İşte sen çok baskıcıymışsın, o yüzden çıkamazmış.
Sen gidemezmişsin benim yüzümden. <laughs> Sergen beni dinle. Sen var ya bu gece sabahlara kadar eğleniyorsun. Duydun mu beni? Onlara göstereceksin kimin karısı izin veriyormuş, kimin karısı baskıcıymış. Sabahlara kadar İstanbul'un tozunu dumana atacaksın.
Bir de şey duydum. Yani sabaha karşı belki başka bir yerde kalabilirlermiş. Eve dönmeyebilirlermiş.
Bir gün mü? 3 gün ya. 3 gece yoksun. Hatta dur.
Ama şimdi sen bensiz ne bileyim böyle zor olmasın ben.
Yok yok. Hiçbir şey olmaz. Aslanıma bak şimdi.
Eda ne yapacağım ben parayı?
Dansöz olur, bir şey olur, çağrılır. Mahcup olma. İn lan aşağı. İn in in. Göster. Erkek.
O zaman ben gideyim, geç kalmayayım, yetişeyim onlara.
İn in in. Ben götürürüm arabayı.
Tamam, o araba sende.
Tabii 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 ben de. Göster onlara. Göster. Aynen. Sergen!